Güller ve Günahlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Zeynep Kader'in Serhat'ın çocuğu olmadığını öğrenecek ve gerçek babasının kim olduğunu öğrenmeye çalışacaktır. Zeynep bir süre Kader'in babasını arayacak ve bunun Can olduğunu öğrenecektir. Zeynep Serhat'a her ne kadar Kader'in babasının Can olduğunu söylemek istese de bunu yapamayacak. Lakin ona ipucular vererek yakınından biri olduğunu söylemeye çalışacaktır. Serhat başta böyle bir şeyin olma ihtimali vermese de aklına yatacak ve şüphelenmeye başlayacaktır. Kader İlkim ile konuşmaya çalışacak lakin İlkim tarafından hiçbir şekilde iyi karşılanmayacak, aksine dışlanacaktır. Serhat bir an önce Berrak'ın uyanmasını isteyecek. Çünkü onu kiminle aldattığını ve Kader'in kimden olduğunu öğrenmek isteyecektir. Güller ve Günahlar dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz, videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.